Fatih Sultan Mehmet tahta ikinci kez çıktığında İstanbul'un fethi için hazırlıklar hızlandı. 1451'de tahta çıktığında genç yaşına rağmen büyük bir vizyona sahipti. İlk iş olarak Bizans İmparatorluğu'nu hedef aldı. İstanbul, stratejik konumu nedeniyle her zaman önemli bir şehir oldu. Sultan Mehmet düşmanlarının zayıflığını gördü ve harekete geçti. Şehir kuşatması tarihin en büyük askeri dehalarından birini sergiledi. Ordusu surları aşmak için yeni teknikler geliştirdi. Devasa toplar surları yerle bir etti. Kuşatma sırasında halkın direnişi büyük bir efsane haline geldi. Ancak Fatih'in azmi ve kararlılığı İstanbul'u fethetmesini sağladı. İstanbul artık Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti oldu. Bu fetih sadece bir şehir almanın ötesinde bir çağın kapanıp diğerinin açılmasıydı. Fatih Sultan Mehmet tarihe adını altın harflerle yazdırdı. İkinci tahta çıkışı onun liderlik vasıflarını ve askeri dehasını gözler önüne serdi. Bu olay hem Osmanlı hem de dünya tarihi için dönüm noktasıydı.